Dünya Masonluk panoramasına baktığımızda her şeyden evvel muntazam masonluk ilkelerini benimseme ve benimsememe ekseninde bir ayrışma görüyoruz. Dünyada masonluğun var olduğu yerlerde muntazam olan ve olmayan büyük localar mevcut. Muntazam büyük localar kendi aralarında tanışıyor, muntazam olmayan büyük localar da kendi aralarında ilişki kuruyorlar. Buna mukabil muntazam büyük localar olmayanlarla tanışmıyorlar. Böylece muntazam olma ve olmama zeminlerinde ayrışan iki masonluk dünyası var. Bu durum, bu iki ayrı dünyaya mensup masonların loca toplantılarında bir araya gelmelerine mani olur ama ilişkilerine başka bir kısıt getirmez. Muntazam masonluk dünyasına baktığımızda buradaki yapılanmanın her egemenlik alanında sadece bir muntazam büyük loca olması ve bunların birbiriyle tanışması esası üzerine kurgulandığını görüyoruz. Diğer yandan bir tanışma şartı olarak egemenlik alanı uyumunu anlatırken ele aldığımız üzere bu esasın ihlalini istisna sayamayacak kadar sık görüyoruz. Azımsanamayacak kadar çok coğrafi alanda birden fazla muntazam büyük loca faaliyet gösteriyor. Bu çokluk bazı hallerde egemenlik alanı ihtilafını da beraberinde getiriyor ki bu da birbiriyle tanışmayan muntazam büyük locaların varlığına yol açıyor. Son olarak muntazam masonluk içerisinde büyük locaların yöneticilerini bir araya getiren ve bu tarz ihtilafların da görüşüldüğü uluslararası diplomasi zeminlerinin mevcudiyetini not edelim. Büyük locaların bağımsızlığı ilkesi gereği bu zeminler istişaridir, müşterek ya da bağlayıcı karar alınması söz konusu değildir. Yine de buralardaki görüş alışverişinin muntazam masonluğun dünyada gittiği istikameti belirlemekte önemli bir unsur olduğunu da tespit etmek gerekir.